Müslümanlar olarak Müslümanlığımızı, imanımızı, ahlakımızı öğrendiğimiz temel kitaplarımızdan birisi olan Sünen-i Tirmizi'nin müellifinin adıdır. Lakabıdır. Sünen-i Tirmizi hadis ilminin temel kaynaklarından biridir. 4200'den fazla hadis içermektedir. 270'li yıllarda vefat eden Muhammed bin İsa et-Tirmizi hadis ilminde ileri gelenlerdendir. İlk kuşak alimlerindendir. Genellikle hadisin simgesi Buhari'dir, Müslim'dir. Buhari ve Müslim her zaman pek çok konuda bir numaradırlar. İlk koltuğu paylaşırlar. Ondan sonra Ebu Davudlar, Nesailer ve Tirmiziler gelir. Tirmizi, Buhari'den sonraki, Müslim'den sonraki sıralamada yeri olan alimlerden biridir. Rahmetullahi aleyh. Sünen-i Tirmizi olarak meşhur olan bu kitabı 4000'den fazla hadis ihtiva etmektedir. %100 ümmeti Muhammed'e ait bir eserdir. İthal değildir. Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebi'de okunmuş hadis-i şeriflerden oluşan bir kitaptır. Ancak bu kitap nihayetinde Buhari ve Müslim'in kalitesinde de bir kitap değildir. Dolayısıyla bir Müslüman olarak biz Tirmizi'de, Sünen-i Tirmizi'de açıp okuduğumuz bir hadisi şerifi bu bilim dalının, şu hadis ilminin uzmanlarından biri tarafından Tirmizi'deki bu filan konulu hadis sahihtir, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait olduğunda bir sıkıntı yoktur diye bir destek görmediğimiz sürece Tirmizi'de gördük diye bir hadisi işte Resulullah böyle söylemiştir diye katiyetle beyan bulunduramayız. Ama Buhari olsaydı, Müslim olsaydı söz konusu hadis, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi deyip nokta koyardık.
Tirmizi'de de aynı noktayı koyarız ama bir ihtimal kapısını açık bırakmak zorundayız. Tirmizi şerhleri olan bu sözünü ettiğimiz uzman alimlerin yorumlarının bulunduğu ek çalışmalar tarafından desteklenmiş bir kitaptır. Kütüphanelerde unutulmuş bir kitap değildir. Binlerce genç, talebe bu kitabı ezberleyerek hafızasına koymuş, ilim, iman, ibadet heyecanıyla asırlarca medreselerde okutulmuştur. Fıkıhta da, ibadette de, muamelatta da, siyasette de pek çok hadis ihtiva etmektedir. Özellikle fitne konularında, kadın erkek meselelerinde, kıyamete ait konularda, zühd, ahlak gibi konularda Tirmizi hadisleri çok meşhurdur. Allah bu zata bu konuda kıyamete kadar hayırlı anılmayı nasip etmiştir. Pek çok hadis-i şerif camilerde, hutbelerde okunan, derslerde okunan, vaazlarda, nasihatlerde insanlara aktarılan hadis-i şerifin kaynağı Sünen-i Tirmizi'dir. Her halükarda Sünen-i Tirmizi bu ümmeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle kıyamete kadar buluşturmak için yazılmış temel kitaplardan birisidir. Sahibinin dediği gibi kimde bu kitap varsa onun evinde Resulullah konuşuyor demektir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah.